Merhaba arkadaşlar, ben Polat Ege. Bugün ucuz yoldan helyum çekeceğiz. Bu benim abim, Sami abim.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet. Helyum bulamıyorsanız ve paranız yoksa bu sokaklarda balon satıyorlar, böyle uçan balon satıyorlar. O balonların içinde helyum var gördüğünüz gibi. Biz bunu şimdi ağzını açtık da. Bunların içinde helyum var. Bunları çekerekten sesinizi değiştirebilirsiniz. Evet, şu an benim sesimi duyuyorsunuz. Aa, benim sesim böyle. Sen de ses ver.
Aa.
Evet. İlk ben mi çekeyim, sen mi çekeceksin?
İlk ben çekeyim.
Evet, evet.
Aa. Oo. Olmadı ki.
<laughs> Olmadı mı?
Oo.
<laughs> Olmadı mı?
Ha. Çok güzel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda helyum çekiyoruz. Sesi bana oldu lan benim böyle. Ulan bu nasıl ses? Ha. Ha. Oh.
Düzeldi mi?
Güzeldi.
Güzeldi.
<laughs>
Ve tekrardan.
Buraya yok bir şey olmaz. Al ağzına. Hadi.
Garip kokuyor.
Bir şey koklama.
Aa.
Konuş.
Merhaba. <laughs>
Konuş, bir şeyler söyle.
Ne diyeyim?
Söyle.
Aa.
Güzel güzel. Bir daha.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Gel. Sen de gel videoya gel.
Ee,
YouTube videosu çekiyoruz.
gel gel.
Çek bir helyum çek. Evet arkadaşlar, bu da Polat Ege'nin diğer abisi. Alttan da şuraya
Jortingen Mortingen.
Bunun da sesi bozuldu. Sesi geri koyalım.
Babana da yap.
Yok.
Gel yaptırayım.
Kedi olmaz, hayır. Hayır. Şarkı biliyor musun?
Yok.
Herhangi bir şey söyleyebilirsin.
Ne diyeyim?
Okulda öğrettiklerinden tekerleme falan söyle. Bu arada arkadaşlar kedimiz saldırıya geçiyor galiba. Evet, bu anı kaydediyoruz şu an. <laughs> Yavaşça yaklaşıyor. Aha.
Tamam, ben İnci Boncuğu söyleyeyim o zaman.
Biliyor musun nasıl?
Oğlum gel... Dur. İnci Boncuğu. Oğlum geldi mi? Geldi. Ne getirdi? İnci Boncuğu. Kime kime? Sana bana. Başka kime? Kara kediye. Kara kedi nerede? Dağa çıktı. Dağ nerede?
Nasıl oldu?
Kardeşim nerede? Daha çıktı. Daha nerede? Yandı bitti kül oldu. Hı.
O, o kadar da kısa değildi.
Olsun. Oraya kadar söylesem de yeter. Ya kedilerden bir hayır alamadık. Aynı zamanda siz kedileri izlerken biz kardeşimle bir küçük bir toplantı yaptık. Değil mi?
Evet.
Evet. Haydi bakalım. Al altına.
Oğlum geldi mi? Geldi. Ne getirdi? İnci boncuğu. Kime kime? Sana bana. Başka kime? Kara kediye. Kara kedi nerede?
Daha çıktı.
Daha nerede?
Yandı bitti kül oldu. Şimdi benim dediğimi sen de aynısını yap.
Ben bilmiyorum ki onu. Dur bakalım.
Şimdi bana söyler misin kim o sakallı adam? Ne buldun onda söyle, ne var bende olmayan? Boğuluyorum inan geceyi döktün içime. Yine de sen mutlu ol, ben sana kıyamam.
<laughs> Gel sen söyle. Fark etmez istediğin bir şeyi.
Kıyma.
He?
Kıyma diyeyim.
Söyle klima söyle. Bir şeyler söyle.
Alafta
Kafana göre takıl.
Az sonra abim, az sonra abim Call of Duty oynayacak. Benim konsolda.
Kafetimiz burada.
Ee.
Güzeldi mi?
Söyle.
Hapşu çok yaşa yazayım bir reçete. Ihlamur pastırma bol bol kağıt peçete.
Bu ne lan? Ha. Bak çabuk düzeldi. Az çekince çabuk düzeliyor. Yani düzeldi herhalde. Emin değilim şu an.
Güzeldi.
Umarım düzelmiştir. Ama helyum az kaldı bak. Bayağıdır konuşuyoruz. Daha hala bu kadar helyumumuz var.
Kaç dakika olmuş? beş dakika. beş dakika otuz saniye.
Çek.
Sana bugün işte ne yaptın?
Çalıştım.
Kaç lira aldın?
yüz otuz lira aldım.
Rüyana git.
Rüyana girdim.
Yeter. Dip dip bakıyor ya.
Arkadaşlar son iki ya da üç nefeslik helyum kaldı. Ondan sonra videoyu sonlandıracağız.
Umarım
Beğenmişsinizdir videoyu.
videoyu beğendiyseniz diyorum. Gerisini sen getireceksin ama helyumu çekip.
Ha.
Al.
Videoyu beğendiyseniz abone olup like, dur, onu demiştik değil mi?
Doğru, doğru söyle.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kadar.
Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez, gidilmez.